Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Talas ilçesinde yaşıyorum.
Hangi mahallesinde?
Ee, Bahçelievler.
Peki Bahçelievler Mahallesi'nde Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Destekleriz.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Bura içinden.
Melikgazi Kocasinan?
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
Mevlana.
Peki Mevlana Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Herhalde memnunuz. Bir zararı yok öyle.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Öyle he.
Oyunuz nerede?
Kayseri'de.
Hangi ilçesinde?
Melik Gazi.
Hangi mahalle?
Melik Gazi Osman Kavuncu Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Ya hayır.
Melikgazi Belediyesi'ne memnun musunuz?
Memnunum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Desteklerim.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Mims.
Peki Mimsin'de Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Şu an için memnun değilim.
Neyle şikayetçisiniz peki bölgenizde? Ne görmek istersiniz faaliyet olarak, yenilik olarak?
Yani nasıl diyeyim? Gezilecek yani mahalle dışında yapılacak hiçbir şey yok. Sadece eve yatmaya gidiyorum yani öyle düşünüyorum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Yani şu an için bir aday düşünmüyorum çünkü ben buraya taşınalı zaten bir yıl falan bile olmadı yani. Onun dışında diğer sorduğun soruya cevap vereyim. Dediğim gibi sadece evden çıkıyorum, çarşıya geliyorum. Onun dışında sadece eve yatmaya geliyorum yani. Mimsin'de yapılacak hiçbir şey yok.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben, ben İstanbul'da kalıyorum da ben şeyde kalıyorum ya burada. Verem Hastanesi'nin arkasında.
Melik şey e, memleketiniz Kayseri mi?
Kayseri. Ama altmış
Burada, buraya geldiğinizde hangi ilçede yaşıyorsunuz?
ilçe olarak ben esas altmış senedir İstanbul'da kalıyorum. Şeyim oraya yani.
Gezmeye mi geldiniz? İzne mi geldiniz?
Ben burada üç ay kalıp gidiyorum yani.
Buraya işte geldiğinizde hangi ilçede kalıyorsunuz? Geldiğinizde?
Hunat, Hunat semtinde yani.
Melikgazi tarafı.
Ha.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Memnun musunuz belediye çalışmalarından?
Memnunum ya. Üç dört ay kalıp gidiyorum ya. Valla belediye hiç memnun değilim. Pek dikkat etmiyor yani.
Neyden şikayetçisiniz peki bulunduğunuz bölgede?
Ya, ya her taraf berbat. İstanbul'a bakarak pırıl pırıl her taraf. Burada öyle temizliğe alakası yok yani buranın. Her taraf dökülen ağaçlar, yapraklar orada düşeni alıyorlar hemen. O kadar temizliğe önem veriyorlar. Burada yok. Belediyede memnun değilim. Hep her taraf pislik içinde.
Teşekkür, Teşekkür ederiz. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ee, koca koca Sinan Zümrüt diyeyim.
Peki Zümrüt Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Ee, memnunuk yani bir yapılacak bir şey yok ki geçmişteki belediye başkanları Haseki yapmış, ellerine sağlık. Şimdi burada En çok emeği geçen Haseki. Ee, öbürlerinde de para yok, bir şey yapamaz. Onları da suçlamıyor, kulağı asmıyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
O zamanki şartlara bağlı. Ben tanımıyorum kendisini de.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey.
Memduh Büyükkılıç değil mi?
Yok, o Büyükşehir Belediye Başkanı.
He. Bilemiyorum. O zamanki şartlar bir gelsinler şimdi.
Teşekkür ederiz. Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melik Gazi, Osmanlı.
Hangi mahallesinde? Peki Osmanlı Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Herhangi bir şikayetimiz yok.
Her şeyden memnunsunuz.
Evet.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Evet.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melik Gazi, Yıldırım Beyazıt.
Hangi mahalle? Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Melikgazi Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, kısmen memnunuz. Biraz başıboş hayvanlarla ilgili sıkıntımız var. Onun dışında çok ciddi bir sıkıntımız yok. Muhtarımız iyi çalışıyor ama sağ olsun.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Memnunuz. Cumhur İttifakı geleneği doğrultusunda eğer öyle bir ortak karar alınırsa destekleyeceğiz. Yoksa M H P aday çıkarırsa sonuna kadar M H P'yi destekleyeceğiz.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ee, Ziya Gökalp
Peki Ziya Gökalp Mahallesi'nde hizmetlerden memnun musunuz?
sayılır. Çoğundan sayılmaz ama sayılır. Çoğundan memnun sayılırız.
Peki mahallenizde ne görmek istersiniz yenilik olarak, faaliyet olarak?
Suriyelilerin gitmesi. Net yani açık ara Suriyelilerin gitmesi reis ya.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Suriyelilerin gitmesini. Hayır. Ee, desteklemeyi düşünmüyorum.
Sen hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Merkezde yaşıyorum.
Melikgazi Kocasinan?
Kocasına.
Hangi mahalle?
Sahabiye.
Peki Sahabiye Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Ne hizmeti? on senedir Suriyeliler geldi geleli Kocasından da hizmet yok.
Şikayetçisiniz o zaman Suriyeliler.
Bir tane girin, bir tane sokaklara, bir tane caddelere bakın.
Peki Suriyeliler size bir rahatsızlık veriyor mu çevreye? Bir yaşadığınız bir sıkıntılı durumunuz oldu mu bölgede hiç?
Çok.
Örnek verir misiniz mesela?
Kapımıza duvar, binamızın giriş kapıları kalmadı. Duvarlarımız üstünde demirler kalmadı.
Peki önümüzdeki
Her pislik var. Önümüzdeki seçimlerde de düşünüyor. Bundan sonra
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
ben AK Parti'ye bundan sonra oy vermem.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Çile erkekti, kocasının da.
Evkilet Kocasinan. Peki Evkilet bölgesinde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Hiç memnun değiliz kardeşim. İnşallah bu sene kaybederler de kurtuluruz. Erkekte hiç hizmet yok.
Neyden şikayetçisiniz peki?
Ya her konuda bir yol yapıyor da bir park. Başka hizmet yok ki kardeşim. Ben ya sosyal tesisler görmek istiyoruz kardeşim.
Ne görmek istiyorsunuz peki?
Eğlence yeri görmek istiyoruz. Sadece yolla park. Ben, biz ne yapacağız ya? Öyle şey mi olur ya?
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek
Evet. Yok vermem. İYİ Parti'ye vereceğim. İYİ Parti'ye kime aday çözüme vereceğiz. Yeter arkadaş. Hizmet gelse tamam ama hizmet yok ki. Parkından yolla böyle hizmet olmaz. Sosyal tesis olacak, böyle eğlence yeri olacak. İnsana oturup çay içecek yerimiz yok ya erkekte ya. Başka bir parkla yol, başka bir şey yok.
Teşekkürler. Hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Koca Sinan.
Hangi mahallesinde?
Şey, Koca Sinan değil ya, Melek Gazi Mahallesi. Alparslan Mahallesi.
Alparslan Mahallesi. Peki bulunduğunuz bölgede Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Vallahi ben bir şey bilmiyorum ki, yani ben şeyde yaşıyorum, Çanakkale'de yaşıyorum. Ara ara buraya geliyorum.
Kayserili misiniz normalde?
Normalde buralıyım ha.
Peki Kayseri'yi nasıl buluyorsunuz?
İyi canım, gelişken, gelişken şehir ne güzel şehir.
Değerlendirme yaparsan. Memnun.
Her yerden güzel ya.
Peki Kayseri'de ne görmek istersiniz yenilik olarak?
Ya, ya, ya ben yetmiş yaşındayım, ne gör, ne bileyim ki ya.
Teşekkürler. Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kayseri'nin hangi ilçesi? Merkezinde.
Melikgazi mi Kocasinan mı?
Kocasinan.
Hangi mahalle?
Oruç Reis Mahallesi.
Peki Oruç Reis Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede Melikgazi e, Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuk. Bize kentsel dönüşüm getirdi. <laughs> Memnun olur mu? <laughs>
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Ahmet Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Acık yok.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kazasında Akkışla.
Akkışla. Peki Akkışla Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi şimdi nasıl memnun olalım bilmiyorum.
O şikayetiniz var mı bölgenizde?
Bölgemiz şimdi şimdi o bölgede şikayetimiz yoksa çalışıyorlar şimdilik yani.
Hangi bölgede yaşıyorsunuz? Her şeyde memnunsunuz.
Ha, şimdilik çalışıyorlar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan yeniden aday seçilirse destekler
Ya şimdi valla belediye seçimlerde değil, belediye seçimlerde Kayseri hangi şehri kazanırsa o ilçeler o yardım ediyor, başkası etmiyor yani. Bayağı particilik var. Ben bu hükümetten memnun değilim yani açıkça söyleyeyim. Ee, emekliyim. Emekliyim, bir buçuk neyse on beş, yedi buçuk milyar aylık alıyor. Ay başına kadar başka karşılardan, çocuklardan borç para alıyoruz. Yani biz, bak ben şimdi simit yedim geldim. Simit yiyip geliyoruz orada. Bizim emeklilere bakıyorum, acıyorum yani. Dediği gibi hepsi. Yani ne diyeyim, memnun değilim yani. Allah sizlere yardım etsin. Biz gençken iyiydik. Sizlere yardım.
Teşekkür ederiz.